Merhaba, yeni bir yıla girmek üzereyiz. Bu fırsattan istifade herkese mutlu yıllar diliyorum. Yeni yılın sağlık, mutluluk, refah getirmesini diliyorum. Umuyorum en çok. Bu yeni yıla girmek üzereyken yapılan kutlamaların aslında ömrümüzden bir yıl daha gittiğinin <laughs> unutturulması amacıyla mı yapıldığı konusunda düşünmüyor değilim. İşte yeni bir yıla girerken yeni kararlar alırız. Kendimize sözler veririz. Bu yıl şunu yapacağım, böyle davranacağım diye. Ama bir hafta sonra yine eskiye döneriz. Hayatımızda değişiklik yapmak için yeni bir yılda, yeni bir ayda ya da pazartesi günleri başlamak zorunda değiliz. Her an, her dakika ve de her gün başlayabiliriz yenilik yapmaya. Önemli olan bizim kesin kararlı olmamız. Bu noktada olumlamalardan örnek vermek istiyorum. Eğer değişmek istiyorsak, gelişmek istiyorsak bunu öncelikle kendimize söz olarak söylememiz gerekiyor. Her gün kendi seçtiğimiz bir cümleyi inanarak tekrarlarsak etkili oluyor. Nereden mi biliyorum? Son 3 yıldır her gün tekrarladığım olumlama cümlelerim var. Bunların sonuçlarını gördükten sonra daha inanarak söyledim. Zırhımı kuşanmışım gibi hissediyorum onları söyleyince. Her şey yolunda gidecekmiş gibi düşünüyorum ve öyle de oluyor. Ama en kısa sürede en olumlu sonuç aldığım bir olumlamayı buradan da okumak istiyorum. Belki ilham alıp uygulamak isteyenler olabilir. Rahatım, güvendeyim, eyleme geçiyorum. Bunu her gün 3 defa söylüyorum. Ve bunu söylemeye başladıktan neredeyse bir ay sonra ben hayatımda ertelediğim, yapmam gereken şeyleri, ertelediğim şeyleri büyük bir hızla ve kararlılıkla yaptığımı gördüm. Çok iyi sonuçlar aldım. Büyük bir yük kalktı üstümden. Örnek vermem gerekirse Nazilli'de benim iş yerim vardı. 3 daire, 3 odalı bir daire, içinde de 5000 civarı kitap vardı. Bir sürü de eşya. Tek başıma onları bu kısa sürede nasıl toparlarım, nasıl ederim derken bu olumlamayı söylemeye başladıktan yaklaşık bir ay sonra ben paldır küldür Nazilli'ye gittim. Planlamalarımı yaptım. Sağ olsunlar çok sevdiğim insanlar vardı hep yanımda.
Bir hafta 10 gün içinde her şey bitti. Taşındım. Elden çıkaracakları çıkardım. Kitaplarımın hepsini eve götürdüm. Evdeki kitaplarım ve iş yerimdeki kitaplarım birleştiği anda kişisel bütünlüğüme ulaştığımı hissettim. Çünkü bir kitap okumak istiyorum, iş yerimde diyorum. İş yerimde bir kitap okumak istiyorum ama o evde diyorum. Böyle sanki ikiye bölünmüşüm gibiydi. Hepsini eve taşıdıktan sonra büyük bir rahatlama hissettim. Olumlama cümlelerini hepimizin bildiği gibi spiritüel kesim gündeme getirdi. İşte günlük olumlamalarınızı yapın, olumlu düşünün gibi şeyler, söylemler var piyasada. Ama ben bu kavramları çok önceden duymuştum. Özellikle iki tane kitap hayatımda çok etkili olmuştu. Chet Helmstetter diye bir yazarın İçe Dönük Konuşmanın Gücü kitabı ve Zig Ziglar isimli yazarın Zirvede Görüşürüz isimli kitaplarında içe dönük konuşma metinleri vardı ve ben bunların fotokopilerini çektirmiştim. Her gün okuyordum. Okudukça böyle sırtımın dikleştiğini, kendimi iyi hissettiğimi fark ettim. Öğrencilerime de buradan pasajlar okuyarak onların da kendilerini iyi hissetmelerini sağlamaya çalıştım. Ve hatta bir tanesinde Zirvede Görüşürüz'deki bir metni 58. sayfada çok iyi hatırlıyorum. Şu anda yanımda olmadığı için okuyamıyorum. Öğrencilerime andımız diye okutuyordum. Bütün öğrenciler ilk derste eğitimden sonra o metni okutuyordum. Olumlu cümleler içeren bir metindi. Yüksek sesle okutuyordum. Bittiğinde de alkışlıyordum. Çocuklar şaşırıyor ya da işte yetişkin öğrencilerim. Ya ama biz buradaki gibi değiliz ki diyor. Olsun diyorum, bir süre sonra öyle olacaksınız. Çok güzeldi. Onu bulunca işte gene her şeyim Nazilli'de olduğu için <laughs> ulaşamadım. Onu bulduğumda buradan paylaşacağım. Olumlu cümleleri her gün her gün inanarak okursanız o sizin hayatınızda gerçekleşebiliyor. Yaşadım, gördüm, inanıyorum. Tekrar herkese mutlu yıllar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, bereket, bolluk dolu günler.